Yani bütün bu ilmi ilerlemelerin hepsinin kaynağı İslam'dır. O zaman Kur'an, hadis-i şerif ve İslam ilimleri bütün Müslümanların hedefi olduğu için onları inceleyerek her hususta ilk şeyleri İslam alimleri ortaya çıkarırlar. Geometri, e, şeye gidersin, algebra der Fransız, bilmem İtalyan'a gidersin algebra der. Adı ne? Elcebir. Arapça. Niye onun aynısını söylüyorsunuz yani isim olarak? Niye başka bir şey değil yani neticede Fransızca'da? Çıkaran Musa oğullarında Muhammed ilk defa şeyi algebra bulan mesela yani. O zamanlar Kur'an'a ve sünnete yapışıldığı için oradan bu ilimler elde edildi. Ondan sonra Kur'an ve sünnete yapışılma zayıfladığı için biz geri kaldık. İslam alimlerinden aldıklarıyla Avrupalılar Avrupalılar bir sürü e, ilerlemeler kaydetti şey ilimlerde. Bugünkü zahiri müsbet şey ilimlerde. Cabir Bin Hayyam mevcut kitabı bin taneydi. E, iki bine vardıran da var. İşte şimdi onların hepsini yok ettiler bin dokuz yüz doksan bir Bağdat baskınıyla. Ondan sonra iki bin üçte de şeyler Amerikan ordusu girerek hiçbir tane eseri kalmadı. Şimdi batılı kaynaklar Cabir Bin Hayyam diye bir şey birisi yaşamamıştır. Mitoloji kahramanıdır diyor. Halbuki Cabir Bin Hayyam altı yüz yirmi beş senesinde e, Nizamül Mülk'ün kurduğu üniversitede, Bağdat Üniversitesi'nde ders verirken atomu tarif ederek şunun içindeki proton nötron birbirinden ayrılsa şu Bağdat şehrini havaya uçurur diyor. Şimdi atomu ilk defa Einstein mi bulmuştur? Cabir Bin Hayyam mı yani? İşte biz ilimde bu seviyedeydik. İslam'dan ayrılınca şey etmiş olduk, gerilemiş olduk. Yoksa astronomiye ait bütün ilimlerin verileri, alt dokümanları Kur'an ve hadis-i şeriften alınmıştır. Ee, şeye gelince mesela Allah ve mislehün arzda da onun mislini yarattı diyor. Yedi kat. Sema yerin dibine mamaya varıncaya kadar da yedi kat. E peki kırk bin kilometre çevresi şeyin dünyanın. Yani o mamaya bir şey mi uzattı insanlar? Demir çubuk mu uzattı da o katları tespit etti? Mamanın cinsini, minsini ne gibi bir hararet seviyesinde olduğunu. Hiç böyle bir şey yok. Bunların hepsi İslam'dan alınma şeyler. Netice itibariyle. Bunları kaybettiğimiz için tekrar bunlar batıdan ithal etmeye çalışıyorlar neticede.